Anne yahu önlüğüm yok. Anne ya Hakan boya kalemlerimi aldı. Yalancı. Sensin pis yalancı.
Şşt! Hadi içeri. Sen de bul bakayım önlüğünü. Yallah. Sen de geç kalıyorsun işe.
Ben çalışıyor muyum?
Naciye.
Ha, tabii. Naciye Hanım bankada çalışır. Hangi bankada?
Naciye. Dinlen bugün istersen. Hadi ben de gitmeyeyim işe. Beraber gezmeye gidelim ha?
Ay lütfen Hulusi Bey.
Bir doktora gidelim Naciye.
Hadi siz gidin. Siz gidin kocacığım. Ben iyiyim. Vallahi iyiyim.
Anneciğim öpeyim. Anneciğim ben de öpeyim.
Hoşça kal Naciye. Ne olur kendine dikkat et.
Kızım hadi sene. Geç kaldık vallahi. Bu ne dağınıklık böyle? Şuna bak, sofrayı bile toplamamış daha.
Akşama toplarım. Ee, bankaya değil mi?
Ya nereye olacak? Hayret bir şey vallahi. Hadi.
Bir imza lütfen. Ha, burası.
Naciye Hanım, bu imza sizin değil.
Daha iyisi elimden gelmiyor abiciğim.
Anlamadım.
Hiç. Bugün biraz rahatsızım da ama merak etmeyin. En kısa zamanda iyileşeceğim. Evet, en kısa zamanda.
Benimki senin kaynanandan da beter. Osman da kafama çıkartıyor iyice. Şükret Nedret Hanım sana küstü de biraz kafa dinliyorsun.
Nedret, küs mü kaynanan bana?
Aa, barıştınız mı?
Yo, ama...
Aman, hiç barışma daha iyi. Ay hiç içimden gelmiyor şu eve girmek şimdi. Ortalığı topla, bulaşığı yıka, çocuğu yatır, yemeği hazırla. Sonra da Osman Bey'i rahatlat.
Yapamayacağım.
Neyi yapamayacaksın?
Bana biraz borç para versene.
Ne kadar?
Ne kadar olursa.
Yeter mi?
Hemen öderim.
Ay moralini bozdum ben senin.
Hiç sandığın gibi değil.
Ölümü gör bak, şey yapmış olmayayım. Hadi biraz bize gel.
Sonra uğrarım, tamam mı? Hadi çao.
Çao.
Ya annem niye gelmedi?
İşi varmış oğlum. İşi varmış dedim ya.
Ne işi varmış?
Bankada işi varmış.
Ama ne işi ne?
Ne işi olur oğlum bankada?
Ne işi olur?
Elinin körü olur. Bitir şu yemeğini.
Yemeyeceğim ben, yemeyeceğim.
Kızım. Oğlum döktün. Kaldır şu sofranı. Lokma ne? Ulan. Hadi içeri.
Ya, ya reklamlar, reklamlar.
Yallah, defolun içeri. Hadi.
Hmm.
Uf. Enaciye, enaciye. Ne var?
Çöp.
Yok çöp.
Oo Hulusi Bey kardeşim, bu ne sürpriz ya. Buyursana. Sen bu saatte çıkar mıydın evinden? Buyur buyur.
Öpeyim anneciğim.
Naciye yok mu evladım?
Sahi yenge neden gelmedi?
İşte çocuklar mocuklar. O da yorgun malum. Sinirleri bozuk.
Bu sinir bozukluğu yeni moda çıktı arkadaş. Bütün karıların sinirleri bozuk.
Hoş geldin Hulusi abi.
Hoş bulduk.
Bir kahve içer misin?
İçmeyeyim, gideceğim zaten.
E madem gidecektin niçin geldin arkadaş? Değil mi hanım?
Aman şu el şakasını da üf. Naciye sahiden yorgun Hulusi abi. İşte de bir tuhaf hal vardı üzerinde.
Nasıl tuhaf hal?
Ne bileyim, konuşması bir tuhaf. İmzasını atamadı bir türlü.
Ee, sonra ne oldu peki?
Ne ne oldu?
Bankadan çıktınız birlikte. Yani bir şey söyledi mi diye.
Ha, şu mesele mi? Aman aşk olsun. Yoksa ona mı kızın Hulusi abi? Ne önemi var?
Neyin ne önemi var?
Yahu neler oluyor, nedir bu önem önem?
Aman, biraz borç aldı benden. Onu mu söyledi?
Borç mu? Borç mu aldı?
Ah, hay Allah, söylememiş miydi?
Söyledi, söyledi ya. Allah Allah.
Yahu çatlatmayın adamı, ne borcu bu?
Ne kadar aldıysa vereyim.
Allah aşkına olmaz.
<laughs> Üstümde yokmuş zaten.
Kamyonlar ve ülke yollarının vefakar sırtı.
Neyse.
Binlerce kilometrenin, tonlarca yükün ağır ve sabırlı
Hayrola?
Hiç. Şey sandım.
Ne,
Size iyi geceler.
aracınızı çok yaşatan üstün kaliteli bir motor yağı. Petrol Ofisi Süper Dizel. Süper Dizel
ne film çeviriyorsunuz? Yakarım bak canını.
Bırak şimdi. Kızda gerçekten bir tuhaflık var. Uyur gezer gibi. Akşam da giderken benden para istedi. Evine de gitmedi.
Gece evine dönmemiş olmasın? Bu Hulusi de bir şey anlatmaz ki adama. Mıy mıy mıy. Hadi yatağa.
Olaya nasıl baktığınızı biliyorum doktor bey. Yerden göğe kadar da haklısınız. Ben de çözebilmiş değilim. Ama bazı ipuçları verebilirim size. Birdenbire kendimi bu adamın karısı olarak bulduğum doğru. Eskiden tanıdığım, birlikte olduğum insanlar da beni tanımaz olmuşlar. Ne olur dinleyin. Şimdi paranoyak filan sanıyorsunuzdur beni. Bir an için doktor olduğunuzu unutun ve bana inanmaya çalışın.
Ben sizin bütün anlattıklarınıza inanıyorum. Nereden çıkardınız o paranoyak lafını? Hem biz buraya her gelene hemencik bir ad takmayız. Anlatın bakalım, nasıl kendinizi Hulusi Bey'in karısı olarak buldunuz?
Reklam filmi çeviriyorduk. Bütün bu yaşadıklarım o filmin senaryosuydu. Ah, Naciye Hanım, Hulusi Bey, çocukları Hakan ve İnci. Kabus gibi. Tiyatrocuyum ben. Sanat bütün hayatım benim. Bankada çalışıyormuşum. Bankaya para çekmek için bile gitmem ben. Bir işim oldu mu Suat gider.
Pardon, Suat kim?
Arkadaşım, birlikte yaşadığım çocuk, o da tiyatrodan.
Şey, şu dışarıdaki adamın bu konuda bilgisi var mı?
Onun hiçbir şeyle ilgisi, hiçbir bilgisi yok doktor bey. Söylüyorum size. Siz bu söylediklerimin bir kelimesine bile inanmıyorsunuz, hayır demeyin.
Ama...
Sizce ben Hulusi Bey'in karısı Naciye Hanım'ım. Çünkü, çünkü...
Çünkü?
Peki, çağırın şu kocam olduğunu söyleyen adamı. Ona sorun. Şu Naciye Hanım'ın oyunculuk yeteneği var mıymış acaba? Tiyatro şarkılarına merakı, böyle bir becerisi falan. Lütfen sorun.
İsterseniz Hulusi Bey'i karıştırmayalım şimdi bu konuşmamıza.
Karıştıralım. Herkes gelsin ve tanık olsun lütfen. Bakın doktor bey, e, bu Asiye nasıl kurtulur oyunundan. Yeni sahneye koyuyoruz. Belki eski gösterimlerine gitmişsinizdir.
Aa, tabii dostlarda izlemiştim.
Başlıyorum. Evet sayın bayan. Kolay değil, haklısınız. Rastgele adamın biri. Adını bile bilmeyeceksin. Ama koynuna gireceksin. Sonra bir başkası. Kolay değil. Haklısınız. Kolay değil her gelene yar olmak. Vazgeçmek sevgiden, aşktan mal olmak. Belki mümkün şu dünyada toz olmak. Ama elde değil bayan yok olmak. İlk aklıma gelen anamın eski evi oldu. Güneş sokağında Madame Eleni. Gözleri parladı moruğun, anlayınca niyetimi. Hemen anlaştık. Buldum böylece başımı sokacak bir deliği. Her taraftan tıkadınız yolumu. Yoksullukla bağladınız kolumu. İstemeden seçtirdiniz sonumu. Şimdi kolay sayın bayan öl demek.
Naciye Hanım, sakin olun biraz. Şöyle oturun.
Durun, dinleyin beni bir dakika. Ben her şeyden habersiz bir ev kadını olsam yapmayın, bırakın beni. İğne istemem. Tamam ev kadınıyım ben, Naciye'yim. Hulusi, Hulusi!
Naciye!
Meraklanmayın, tipik bir teknik disosyasyon.
Kimliğimi unutturamazsınız bana. Deli değilim ben. Eve gitmek istiyorum. Hulusi götür beni buradan.
Naciye, karıcığım.
Serap'ım ben. Serap.
Naciye. Hay Allah.